Orhan Gazi, 2. Padişah, 1281-1360 yılları arası yaşamış. 36 yıl padişahlık yapmış. Evet, 1360 yazıyor burada da aynı şekilde. 1. Murat Hüdavendigar 1326 yılında Bursa'da doğmuş. 1362 yılında babasının vefatı üzerine tahta geçmiş. 27 Haziran 1389'da Kosova Savaşı'nda şehit olmuş. Yıldırım Bayezid Han'ın türbesine geldik. Yıldırım Bayezid Türbesi'ndeyiz. 1360-1403 yılları arasında 43 yıl yaşamış ama buradaki 1354 olarak gösteriyor. Çelebi Mehmet Türbesi'ndeyiz. 1413-1421 arası 8 yıllık sürede devleti tekrar 500 bin kilometre kare alana çıkarmayı başarmış. İkinci Murat'ın türbesini görüyoruz. İkinci Murat buraya gömüldüğü zaman kendi isteği üzerine üstünün açık olmasını, yağan yağmurun ve rahmetin üzerine gelmesini istemiş. Bu dileği gerçekleşmiş. Kubbede üstü açık bir şekilde yapılmış. Kubbeden yağan yağmurlar doğru direkt alt kısma doğru kendi mezarının üzerine geliyor bu şekilde.